Merhaba glitterlarım. Bugün sizler, bugün benim için çok özel bir gün. Biliyorsunuz zaten doğum günüm. E, glitterlarım. Şimdi e, sizin sizlerle birlikte pastamı yaptım. Oturup misafirlerimi bekleyeceğim. Ne kadar da birazcık sohbet ederiz falan filan, neyse. Allah'ım, ben Black'in sesini nasıl çıkartacağım? Gerçekten çıkartamayacağım. Herkesten özür dilerim ama maalesef Black bu videoda konuşmayacak. Aa, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Doğum günün kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Sakura. Merhaba. Merhaba Glitter. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim Meloş. Abi bu konuşmayacak. Evet, çalışayım. Doğum günün kutlu olsun. Herkese teşekkür ederim. Ya da herkese teşekkür ederim. Neyse. Hediyelerinizi şuraya bırakabilirsiniz. Oturun oturun. Aa neyse, <laughs> yemeğini pişirdin.
Kəpəz Hospitalın baş sponsoru Lipers uşaq
Melo öyle şey sorulur mu? Ok. Harbiden ya, Black çok haklı gerçekten.
dırnaq losyonlarının
Bunun farkındayım. Ayol sorun değil. Şey, ben yemeğe ancak pasta yaptım. Ultra bruh yani. Gerçekten. Hakki. Hakikaten. Evet. <laughs> Arkadaşlar evet biliyorum bir mallık yaptım. Sadece pastadan başka bir bok. Ay, pardon bir şey yapmadım. Yani <laughs> özür dilerim. Bu arada e, Sakura'nın bilmiyorum yüzünü bu. <laughs> Aman ya. Neyse. Devam ki. Geldim. Tamam. E biliyoruz zaten geldiğini. Sus. Neyse arkadaşlar. Neyse ben şimdi pasta yapacağım. Dilek tut. Evet. Yes. <laughs> Neyse hadi yek. On olmuş. Black ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Ay merak etme, size kaldı. Yes yes yes. Okay neyse gidelim gidelim. Buruna da hediye de açacağız.